Gökkuşağı Durağı. Daha iyi bir yaşam için ne gerekir? Eğer sen de birçokları gibiysen hayatını daha iyi bir hale getirmek için, daha iyi bir yaşam yaşamak için her gün uğraşıyorsun. Farklı işlerde çalışıyorsun, farklı işler kuruyorsun, farklı ortamlarda bulunuyorsun, farklı insanlarla tanışıyorsun, farklı kitaplar okuyorsun, farklı videolar izliyorsun. Ama aslında ar- arkada yatan motivasyona bakarsan bunun daha iyi bir yaşam için, daha mutlu, daha huzurlu, daha başarılı, daha tatminkar bir hayat için, daha iyi bir yaşam için yaptığının sen de farkındasın. Ee, o yüzden bu videoya dikkat kesil derim ve sonuna kadar izle. Ve gökkuşağı durağımın, gökkuşağı durağı metaforumun sana daha iyi bir yaşam yaşamanda vesile olmasına izin ver. Başlamadan burada ekranı durdur ve eğer bu alanlarda problemler yaşıyorsan benimle ücretsiz birebir online ve sesli olarak görüş. Hemen aşağıda linkleri bulabileceksin. Yerlerde olmadan bu fırsatı kaçırma derim. Konuşalım, birlikte neler yapabiliriz. Bir bakalım. Ayrıca Wanderers topluluğuna da ücretsiz olarak hala katılmadıysan katıl derim. Hadi başlayalım. Ve ilk önce gökkuşağı durağının nedirine bakalım. Gökkuşağı durağımın nasılına ve nedenine de bakacağız. Yani bu metaforumu nedir, nasıl ve neden olarak inceleyeceğiz. Önceki videolarımı izlediysen zaten bu konseptime, bu tarzıma aşinasındır. Şimdi gökkuşağı durağının nedir, nedirine bakalım birlikte ve birlikte neler yapıp birlikte neler yapabiliriz gökkuşağı durağım ile bunu birlikte inceleyelim. Şimdi sana biraz nedir'e bakmak istiyorum. Şimdi birçok insan hayatını daha iyi yaşamak istiyor, değil mi? Sen de öyle öylesin. Yani hayatını daha iyi yaşamak istiyorsun, daha iyi bir konumda olmak istiyorsun. O ya da buraya ulaşmak istiyorsun, daha başarılı olmak istiyorsun, daha huzurlu olmak istiyorsun, daha tatminkar olmak istiyorsun, daha sevgi dolu olmak istiyorsun. Yani aslında bir nevi hayatını bugünden daha ileriye götürmek istiyorsun. Birçok insan hayatını daha iyi yaşamak ister. Bunda bir sıkıntı yok. Daha güzel bir yaşam ister. Kendi bakış açılarında. Hem maddi hem de manevi. Fark etmez. E, İkisi de olabilir. Sadece maddi de olabilir. Sadece manevi de olabilir. Ama e, birçok insan hem maddi hem manevi olarak hayatının daha güzel, daha iyi olmasını ister. Burada kritik kısımsa şu. Birçok insan çözümü dışarıda arıyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, benim daha iyi bir yaşam yaşamam için dışarıdaki çözümler, benden bağımsız olan ya da benden dışarıda olan insanlar, olaylar, durumlar mı gerekiyor? Ben daha iyi bir iş, işe geçiş yaptığımda, ben daha iyi bir iş kurduğumda, ben daha çok para kazandığımda veya ben daha güzel bir ilişkide bulunduğumda, benim ilişki kalitemi daha da arttırdığımda, ben o ya da bu oraya ulaştığımda, yani dışarıda olan şeylere üzerine mi çalışmam gerekiyor ki ben daha iyi bir yaşama sahip olayım? Bundan birazcık düş, burada birazcık durup senden bu kısmı, bu konuyu, bu kritik parçayı düşünmeni istiyorum. Bunun bu mu gerekiyor? Yani dışarıda mı olması gerekiyor?
Çok az insan gökkuşağına bakar diyorum. Çok az insan gökkuşağına bakar. Çok az insan gökkuşağı durağında bekler. Şimdi gökkuşağı durağının nasılına geçmeden, bu metaforu hayata nasıl uygularına geçmeden bu konuyu birazcık daha, metaforumu birazcık daha irdeleyelim istiyorum. Şimdi e, fark ettiysen sen de öyle olabilirsin. Pro, e, problemlerine çözümü aslında dışarıda arıyorsun. Benim gökkuşağı durağında, gökkuşağı durağı metaforunu sana anlatmak istediğimse problemi dışarıda aramak yerine, daha doğrusu çözümleri dışarıda aramak yerine düzelteyim, kendi içinde araman. Şimdi şöyle düşün, sen herhangi bir duraktasın. Aa, bu bir otobüs durağı, bir taksi durağı olabilir. Orada beklersin değil mi? Durağın anlamı zaten durmaktan aslında gelir. Duraktır. Orada beklenen yerdir aslında. Neyi beklersin? Otobüsü beklersin veya taksiyi beklersin veya işte uçağı beklersin. Bir aracı beklersin değil mi? Tamam. Ee, peki bu aracın geldiği zaman yani ya da normal bir yerde seni ailenin, sevdiklerinin, birinin almasını beklersin bir araçla gelip. Yani bir durak aslında bir aracı beklediğin yer değil mi? Ve bu araç seni nereye götürüyor? Aslında istediğin yaşama götürüyor. Ee, yani örnek veriyorum, sen eve gitmek istiyorsun ve taksiye biniyorsun. Buradaki vasıtamız taksimiz, taksi durağında beklersek taksi geliyor ve taksi bizi eve götürüyor. Yani biz duraklarda aslında daha iyi bir yaşama ya da arzuladığımız yaşama diyeyim geçmek için, istediğimiz isteklere, hedeflere git, girmek için, gitmek için aslında uğraşıyoruz. Bunun için orada bekliyoruz aslında. Ee, otobüs veya taksi veya uçak veya bir vasıta, bir araç, kendi aracın vesaire. Bunlar ne yapıyor? Seni işe götürüyor. Niye? İş seni daha iyi bir yaşama götürecek. Buna inanıyorsun. Yoksa seni daha iyi bir yaşama götürmeyeceğini düşündüğün maddi veya manevi olarak konularda neden o alanda bulunabilirsin ki? İlişki olur bu, iş hayatı olur, arkadaşlık ilişkileri olur, bir proje olur, bir yer olur, bir mekan olur, bir ülke olur. İşte burada bu konuda bu durak kavramında sana anlaşmak istiyorum öncelikle. Sonrasındaysa senden bir durak hayal etmeni istiyorum ve bu durakta tek başına ol. Şimdilik tek başına olduğunu düşünelim. Ve bu durağın burada olduğunu düşün. Aslında şu ağacın altını e, görseldeki benim e, sembolik olarak profil fotoğrafımın altındaki kısımda bir durak olduğunu düşün. Bak zaten önünde de taşlı bir yol var, görüyorsun. E, o yolda bulunuyorsun. Ve orasının bir durak olduğunu düşün. Ve sen ne zamanki kendi içine bakıyorsun, kendi sahip olduklarına bakıyorsun, problemlerini dışarıda birilerine suç atmak yerine ya da o olsun ya da şu gerçekleşsin yerine kendi içinde çözmeye odaklanıyorsun. Kendini, kendi sorumluluğu kendine alıyorsun ve hayatımı kendim nasıl iyileştiririm diye düşünüyorsun.
Dışarıyı değiştirmek yerine kendi içini değiştiriyorsun. İşte o zaman sağına dönüyorsun ve bu gökkuşağını görüyorsun. Ve gökkuşağı, bu gökkuşağı durağında bulunduğun vakit gökkuşağı çıktığı anda, yani bu manzaramıza gökkuşağını gördüğün anda seni daha iyi bir yaşam bekliyor. Yani gökkuşağı durağı, gökkuşağını beklediğin bir yer. Gökkuşağı durağını, gökkuşağı durağında gökkuşağının belirle, belirmesinin şartı da senin kendi içine bakman, problemlerin çözümünün dışarı değil içinde araman, suçu et, etrafa atmaman, sorumluluğu kendine alman, hayatında bulunduğun durum, koşul ve olaylardan bağımsız olarak ben ne yapabilirim diye bakman ve en temelde ise aslında düşüncelerini, hayata bakış açını değiştirmen ve güzelleştirmen. İşte bunları yaptığın vakit, bunları hani hepsini bir anda yapamazsın elbette ama bunları yaptığın vakit gökkuşağının belireceğini ve gökkuşağının belirdiği anda da senin daha uy- daha mutlu, daha huzurlu, daha tatminkar ve daha başarılı bir hayata direkt olarak geçiş e, yapabileceğini e, savunuyorum. Gökkuşağı metaforumla. Şimdi gökkuşağı durağının nasılına bakalım. Yani bu metaforu hayatına nasıl uygularsın? Bunun üzerine konuşalım. Birazcık da gökkuşağı durağını daha detaylı inceleyelim ama unutma. Sağdaki ağacın altındasın. Burası senin durağın ve gökkuşağı, şu an ekranda olan gökkuşağının sen kendi içine odaklanıp, kendi düşüncelerine odaklanıp, kendi zihnine, kendi kalbine e, odaklanana kadar o gökkuşağın çıkmadığını, kendi içine odaklanıp, kendi düşüncelerini düzenleyip, istediğin düşüncelere sahip olup, istemediğin düşünceleri ise kenara bıraktığın ve dışarıya suç atmak, bir ülkeye, bir topluma, bir çevreye, bir siyasi partiye, bir olaya, bir kuruma, bir kişiye suç atmak yerine, sorumluluğu karşı yüklemek yerine sorumluluğu kendine alıp, kendi düşüncelerini düzenleyip neler yapabilirim dediğin vakitte gökkuşağının belirdiğini ve gökkuşağını, gökkuşağını görür görmez de aslında bu gökkuşağının güzelliği büyülenip hissi olarak hedeflerine ulaştığına, yani daha iyi bir yaşama ulaştığının metaforik olarak anlatımına e, anlatımına sahip olmuş oldun şu an. Şimdi gökkuşağı durağı durup beklediğin bir yer değil. Bunu daha da detaylandıralım nasıl da birazcık daha, hem nedir'i de birazcık daha detaylandırmış olacağız arkadaşlar. Şimdi gökkuşağı dur- durağı durup beklediğin bir yer değil dostum. Gökkuşağı durağı durup gözlemlediğin bir yer. Evet, gözlemlediğin bir yer gökkuşağı durağı. Beklemiyorsun. Fark ediyorsun. Fark ettiğinde beklediğin geliyor. Buna tekrar dikkat etmeni istiyorum. Bu durakta ne yapıyorsun? Beklemiyorsun. Bu durakta fark ediyorsun. Fark ettiğinde ise beklediğin geliyor.
Şimdi neyi gözlemliyor ve fark ediyorsun? Aslında bu nasıl kısmını birazcık daha nedir'i de detaylandırmışım slaytlarda. Ee, o yüzden birazcık daha dikkatini dikkat ver isterim. Nedir tam kafanda oturmadıysa. Oturmayabilir çünkü oturabilir. Benim anlattığım metafor sana farklı şekilde ve daha güzel, daha farklı şekilde karşılık bulabilir. Amacım sende yankı bulsun, hayatına al bu metaforu, uygula pratik olarak. Hem teoriyi anla burada hem bu metaforu hayatına uygula ve hayatını güzelleştir. Şimdi bu durakta bu ağacın altında beklediğini düşün. Hayal gücü, özellikle benim videolarımı e, izlerken, dinlerken lütfen hayal gücünü özellikle çalıştırmaya dikkat et. Hayal gücüne çok dikkat et. Neyi gözle? Bu ağacın altındasın ve şu an daha gökkuşağı oluşmamış. Ve gökkuşağı durağında sana beklenmen söylemiş. Emre the Wanderer gelmiş ve demiş ki sana gökkuşağı durağında beklemelisin. İşe giden durakta değil, e, ailene giden durakta değil, arkadaşına giden durakta değil, koşturduğun yerlerde değil, okulunda değil, üniversitende değil, orada değil, burada değil. Gökkuşağı durağında beklemelisin diyor sana Emre the Wanderer. Ve sen gökkuşağı durağın, gökkuşağı durağı için ağacın altında bir anda kendini buluyorsun ve etrafta bir gökkuşağı yok. Ama renklerin tonları aynı hisset. Burada neyi gözlemliyor ve fark ediyorsun? İşte burası kritik bir kısım. Zihnini ve kalbini. Eğer sen gün içerisinde, ki benim önceki videolarıma da bakmanı isterim, bundan önceki videolarıma, hem anda kalmakla ilgili hem de farkında olmakla ilgili bir iki tane videom var. Sen bu konu, sen bu alanlarda, bu alanlarda farkındalıkla hayatını hani anlarsan, yaşarsan, toparlayayım, farkındalıkla anda yaşayabilirsen zihnini ve kalbini e, algılaman kolaylaşır. Zihin ve kalp aslında iki güzel güç. Bunlar çok derin, çok farklı konular aslında bir nevi. E, çok detaylı konular bir nevi ama burada pratik olarak konuşalım seninle. Zihin, zihinde rasyonel olarak düşüncelerinin geldiği yer, neden sonuç ilişkisi yürüttüğün. Kalbin ise sezgilerinin artı olarak hislerinin. Hisler ve sezgiler farklı şeyler arkadaşlar. Feelings, emotions'la intuition, sezgiler farklı şeyler. Sezgilerinin ve hislerinin farkına varmanı istiyorum. Yani onları gözlemlemeni ve fark etmeni istiyorum bu durağın altında, tamam mı? Sen ne zaman ki hayatını daha iyi bir yaşama geçirmek istiyorsun, tekrar buraya odaklan. Ne zaman ki hayatını daha iyi bir yaşama geçirmek, geç, daha iyi bir yaşama yaşamak istiyorsun. Gözlerini kapat, derince nefes al, bir yere geç. Farkında olmak ve anda kalmakla ilgili videolarımı da izle. Nefesine odaklanıp, anda kalıp, anı hissedip güzel bir atmosferde, doğal bir atmosfer olsa daha iyi ama her evde dahi yapabilirsin. Kendini bu ağacın altında hisset, tamam mı? Ağacın altında hissedip gökkuşağı durağında olduğunu kendine söyle. Bu, bu ekran zihnine gelsin. Ve hem zihnini hem kalbini gözlemle, monitör et bildiğin yani böyle. Gözlemle ve fark et. Bir, zihninden ne gibi düşünceler geçiyor? İki, kalbin ne hissediyor ve ne seziyor?
Şimdi düşünceler aklına geldiği zaman zihninde eğer ki gerçekten bu farkındalığa çok az sahip olan bir insansan zihnin, zihninde birçok kavganın döndüğüne şahit olabilirsin. Sana birisi bunu yapmıştır, patronun bunu yapmıştır, çalışanların bunu yapmıştır. Ee, şu şekilde satış yapamamışsındır, şu şekilde işler kötüye gidiyordur, şu şekilde üniversitede arkadaşlarınla sıkıntı çekiyorsundur, şu şekilde işini... Zihninde birçok kavganın, birçok cevaplanmayan sorunun olduğunu göreceksin. Kalbine döndüğünde ise, kalbinde ise hayatının bu düşüncelerine göre hissi olarak düşünce, duygu, davranış olduğunu biliyoruz. Duygularının ise karmaşık olduğunu göreceksin. Artı sezgilerinin ise karmaşık olduğunu veya kötü olduğunu görebileceksin. Senden isteğin bunları gözlemle. Neler düşünüyorsun ve neler hissediyorsun ve neler seziyorsun. Üç, üç başlık aslında. Gözlemledikten sonra burada devam edelim. Gökkuşağını bulduğun zaman gökkuşağı durağa gelmiş olur dedik. Gözlemledikten sonra nedenine geçmeyeyim. Gözlemledikten sonra ise bunlara kendi içlerinde zihindeki düşüncelere cevap vermeni, hislerini ise önceliklendirip hislerine ama daha doğru ifade ses. Çünkü dediğim gibi hisler düşüncelere göre oluşur ama sezgiler daha genel bir bütündür. Zihinle kalbin birleşiminden çıkabileceğini e, argüman edebiliriz. Argüman olarak sunabiliriz aslında bir düşünce olarak. E, detaylı konular bunlar ama sezgileri öyle düşünebiliriz. Yani senin sezgilerine bakmam, hayat hakkında ne seziyorsun, hayat hakkında ne hissediyorsun, hayat hakkında ne düşünüyorsun? Bu konuları olabildiğince düzenlemeni istiyorum kendi hayatında. Kendine ses kaydederek veya yazarak bu gökkuşağının durağının altında kendine konuş, kendine ses kaydet veya yaz, kendine konuş ve zihnini ve kalbini düzenle. Düzenleme kısmında kafanda birçok konuya şöyle başla olaylara. İlk önce hayatının sorumluluğunu kendine al. Dışarıda bir şey bekleme. Maddi veya manevi olarak zor durumdaysan da, herhangi bir açıdan kötü durumdaysan da hayatının senin seçimlerine göre ilerlediğini ve senin seçimlerine göre şekillendiğini ve hiç kimsenin e, bunlardan sorumluluk sahibi olmadığını, e, senin bilinç düzeyine göre hayatındaki insanların da şekillendiğini e, biraz anlamanı istiyorum. Ve sonrasında kendi üzerine düşündükçe cevaplandıracak düşüncelerin, düşüncelerin cevap buldukça sönmeye başlayacak ya da daha doğrusu tik atılıp çökecek e, ve yok olacak, buharlaşacak vesaire. Sonra kalbine de bak, kalbini dinle, kalbin ne hissediyor, e, kalbine daha iyi nasıl hissettirebilirsin, e, kalbinin gitmek istediği ama seni sürekli olarak susturduğun, aklınla sürekli susturduğun yeni bir iş olsun, yeni bir proje olsun, yok yapamayız, yok edemeyiz vesaire. Kalbinle zihnini sus, zihninle kalbini susturduğun konuları fark etmeni ve artık zihninle kalbini dinlemeni, anlamanı ve kalbinin diktelerine göre de zihninle bir kalbinin sez, his, hislerine göre bir yol bulmanı istiyorum. Tamam. Ee, ve aynı zamanda sezgilerini bu şekilde dinle. Yani ne seziyorsun? Kalbinle, on, e, zihninle onları anlamlandır ve kendine bir yol çiz. Sen hem kalbin hem zihnin, hem sezgilerin üzerine böyle çalıştıkça göreceksin ki hayatında birçok problemin üstesinden geleceksin. Ve birçok problemin üstesinden geldikçe hayatın daha iyi bir yer haline gelecek. Şimdi bir de gökkuşağı durağının nedenine gelelim. Neden gökkuşağı durağını beklemelisin? Zaten buraya kadar neden beklemen gerektiğini birçok farklı açıdan anlamışsındır ama aslında şu açıdan da bakmayı istiyorum. Bu açıdan bakmadık. Sahip olduğun o kadar çok şey var ki. Elinde olan o kadar çok şey var ki. Fark etmiyorsun sen sadece. Hem aklına, daha doğrusu zihnine, hem kalbine baktığın vakit şunu fark edeceksin. Ee, o kadar kaosun, o kadar şey, e, sıkıntının, sıkıntı gördüğün o kadar şey var ki ama o kadar da güzellikler var ki elinde. Sahip olduğun o kadar güzel şeyler var ki ve elindeki sahip olduğun şeylerle fark etmek için üzerine koyamıyorsun ya. Elinde o sahip olduğun, sahip olduklarını fark ettiğin zaman zihninin düzen, belki zihnin kapatıyor, mantıklı olarak elindekileri göremiyorsun. Belki zihnin kalbinden gelen dikteleri, hisleri baskılıyor, sezgileri baskılıyor. Yapamayız, edemeyiz diyor. Sarkacın içerisinde gezip doluyor, işe gidiyor, eve geliyor, işe gidiyor, eve geliyor gibi düşün. Oraya açılmıyor. Açılmadığı için gökkuşağı da ortaya çıkmıyor. E gökkuşağı ortaya çıkmadığı zaman sen huzurlu ve mutlu olamıyorsun. Elindekilerin farkına varıp ben elimdekilerle ne yaparım diyemiyorsun. Aslında burada işe biraz daha şükür giriyor. Aslında şükür dediğimiz kavram hani Allah'ım şükürler olsun demek değildir. Elbette bunu söylersin ama şükür aslında şükrettiğin için bir şeyler yapmaktır. Değil mi? Aslında Erhan Aktaş'ın Kur'an çevirisinde güzel bir ifade de bulunmuştu. İneğin şükrü süt vermektir diye. Sen elindeki bir ilişkin olsun, bir işin olsun, kurduğun bir iş olsun, kazandığın bir para olsun, bulunduğun ülke olsun, bulunduğun şehir olsun, arkadaş ortamın olsun. Bunların farkına varırsan üzerlerine koyarsın. Bir bakarsın gerçekten eşinle ne kadar uzun zamandır kaliteli, güzel bir sohbet edemiyor, onun içindekileri dinlemiyor, onun ondan kendine güzellik, kendin onunla güzellik katamıyor olabilirsin. Veya sen sürekli daha iyi ileri, işe, daha içtim, işimde daha ileri gideceğim diye kendine vakit ayırmıyor ve kendini yıpratıyor olabilirsin ve bu şekilde daha iyi bul- bulabileceğin işlere geçiş yapamıyor olabilirsin. Veya kurduğun işte o kadar fazla çalışıyor olabilirsin ki yıllardır nereye geldiğini, neler başardığını fark etmeyerek tamamen tatmin, tatminkarsızlık içinde ilerliyor olabilirsin. O yüzden aslında bu gökkuşağı durağının sana iki tane kısmı olacak. Sen birisini beklemeyeceksin. Bir aracı, bir vasıtayı beklemeyeceksin seni istediğin hayata, istediğin yaşama götüren. Sen kendi içinde problemleri cevaplandıracaksın. Kendi kalbine, sezgilerine bakacaksın. Aklınla anlamlandıracaksın. Hem zihninle konuşacaksın, hem kalbini ve sezgini anlamlandırıp e, orada gerçekten istediğin sezgiler varsa aklınla O sezgiler için, o hisler için yol açman gerekiyor. O dediğim gibi düşünceler duygulara göre değişir. O yüzden duygular e, değişebilir ama o sezdiğimiz kısımlar vardır. Çok güzel bir projede çok iyi bir şey sezersin. O projeyi ama aklın yapamayız edemeyiz diye değiştiriyordur ya da yaptırmıyordur. Oraya git. Veya duygularına da bakabilirsin. Duyguların, duyguların da bazı konularda o, e, örnek veriyorum yüz tane düşünce, bir teori olarak söylüyorum, yüz tane düşünce bir tane duygu eder örnek veriyorum. Belki de. E sen duygularını da kontrol ederek belki daha aklına rasyonel olarak gelmemiş, o kadar düşünceden dolayı aklına rasyonel olarak gelmemiş düşünceleri, e, düşünceleri de bir duygu vasıtasıyla fark edersin ve o duyguna göre git. O duyguna ilerle. Hem duyguna ilerle hem sezgine ilerle ama bu yolda da aklınla anlamlandır ve yol aç oraya. Bir proje yapmak istiyorsan gerçekten o proje yapmak istiyorsundur ama ancak oturup, oturup rasyonel olarak da onu dizayn tas- etmelisin, tasarlamalısın değil mi? Ama baskılamadığın sürece, bir vasıtayı dışarıda bir vasıta gelsin de beni götürsün demediğin müddetçe içine bakıp, aklına bakıp, kalp, zihnine bakıp, kalbine bakıp, sezgilerine bakıp ilerlediğin müddetçe gökkuşağını görebilirsin ve daha iyi bir hayata geçiş yapabilirsin, yaşayabilirsin Allah'ın izniyle elbette. Evet, bu videoda Gökkuşağı Durağı, daha iyi bir yaşam için ne gerekiri konuştuk. Ee, benimle ücretsiz görüşebilirsin yerlerde olmadan. O yüzden hemen aşağıdan bir görüşme ayarla benimle derim. Eğer özellikle ekrandaki e, konularda problemler yaşıyorsan. E, ayrıca da Wanderers'a katıl. Görüşürüz.